Hepinize merhabalar. Bugün e, baya bir eksiklerim var. Onları almaya gideceğim. Sephora'dır, H and M'dir falan. Bugün benimlesiniz. O zaman videoya geçelim. Ben, ben hazırlığımı yaptım. E, kahvaltı falan ettim. Şimdi hazırlanacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dolabım bomboş. Çok kötü. Baya bir alışveriş yapmam gerekiyor. E, ne giysem diye düşünüyorum da giyilecek bir şey yok. E, rahat bir şey seçeyim. Bunu giyeceğim. Giydim. Şunu koyalım. Evden çıkıyorum. Evet geldim. Bir tarafımda Sephora, bir tarafımda H and M. Sephora'ya gidiyorum. Şuraya bak, kaç zamandır gelmiyorum arkadaşlar. Ee, heyecanlandım bir tık. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ee, bir yardım etmemi ister misiniz? Yok yok, ben bakıyorum öyle, sorun yok. Tamamdır. Ay, Sephora çalışanları da aşırı tatlı ya. Şuradan bir sepet alayım da. Ee, bakayım şöyle. Hmm, güzel, ben bunu alayım ya en iyisi. Aa, rujların yeni rengi çıkmış. O zaman şunu alırım. Dudağıma da çok yakışır. Fiyatlar da artmış maşallah. Şunlar ne? İndirimli yeni bir şey diyor, bakalım. Saç maskesi falan mı acaba? Bunu da bir deneyeceğim ben. Bakalım. Güzel bir şeydir belki. Şundan da alabilirim. Bu da çok güzel duruyor. Allık alayım bence. Hangi tonlar olsun? Turuncu tonlar olsun. Memnun kaldınız mı ürünlerimizden? Ee, hanımefendi daha dinlemedim ki. İndirim kartınız var mıydı? Tabii ki de, tabii ki de. Çıkartmam lazım bir de. Şöyle. Bir de kredi kartınızı alacaktım. Buyurun hanımefendi. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Geldim. Ay, burası çok güzel gözüküyor. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Hmm, çok güzel şeyler gelmiş. Bu elbise çok güzel. Bunu denemem lazım acil. Şöyle koyayım. Başka ne alabilirim? Hmm. Ay, ben bunların hepsini denemek istiyorum. Bedeni kalmış mı bakayım? Hmm, kalmış evet. Bu da güzel. Bunu da koyalım. Şunlar çok eski moda gibi duruyor. O yüzden onları istemiyorum. Bunları deneyip geliyorum hemen. Arkadaşlar nasıl olmuş? Mükemmel oldu bence ya. Ee, hazır böyle yaz da bitmeye yakın. Çok güzel giyilir bu. Bu kalsın.
Abi yakıştı mı bana? Pantolon falan bir baksanıza. Ben bir tam emin olamadım ama bu da kalsın. Hazır indirimdeler. Ee, şey elbiseden hiç emin olamadım. Çünkü ne bileyim bir değişik durdu. Sanki kilolu gibi durdu. Ama şimdi ben tatile gideceğim. Bu güzel durur ya. Bunu da alıyorum ben. Niye almayayım ki? Değil mi? Bunu da alıyorum. Cidden birbirinden güzel parçalar. Mükemmeller ya. Şunu da şöyle koyayım da bari. Ay bunları ödemeye gidiyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Hoş buldum. Alayım elinizdekileri. Buyurun. E, temaslı mı temassız mı? Temaslı alayım. Şu kartımı çıkarayım. Tamamdır. İşlem onaylandı. Buyurun. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu aldığım ürünleri denememi istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.